Oyuncaklardan birisi.
Elmira, bu oyuncakları kim dizdi buraya?
Ben dizdim.
Sen mi dizdin?
Evet.
Neden?
Çünkü biz burada oyun oynuyoruz.
Öyle mi? Peki. Bunların isimleri ne? Sırayla söyleyelim mi?
Tamam, söyleyelim.
Hadi bakalım söyleyelim. Hadi sen seç bir tanesini. Hangisini seçeceksin?
Bunu.
Hangisi? Hangi ayıcık?
Bu.
Onu sana kim aldı?
Babaanne yaptı.
Babaanne mi aldı? En sevdiğin oyuncak hangisi bunların arasında?
Bu.
Bu mu? Bu.
Bu.
Tamam, onu sepetine, çantana koy.
Ben sana vereceğim.
Aa,
Bunu sen nereye koymuşsun şimdi?
Elmira, şimdi ikinci sevdiğin oyuncak hangisi bunların arasında?
Bu.
Hangisi?
Bu.
Hangi? Oo, onun adı ne? Poni mi?
Pony. Evet.
Poni. Tamam, o zaman Poni'yi de alıyorsun.
Tamam.
Çantana koy. Çantana koy Poni'yi.
Ama ilk önce bu ayıcığı bunun altına koyalım.
Elmira, bana sevdiğin oyuncaklar arasında 3 tanesini çantana koyabilir misin? Hangisi?
Bu.
O mu? Hemen koy. Hemen hıp hızlı. Çabuk ol. Bir. İkincisi hangisi? Çabuk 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 çabuk.
Bunu,
Hangisi ikincisi? Seç.
Bu değil.
Hangisi? Hangisi?
Bu.
Tamam, onu da koy. Çabuk ol. Çabuk, vaktimiz kalmadı. Esila geliyor. Esila geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelmiyor.
Çabuk, neyin içine koyuyorsun öyle?
Koydum işte.
Koydun mu?
Evet, çanta. En sevdiğim olacak bize.
Evet, başka?
Bu.
Onu da al. O mu? Kel adam.
Tamam, hadi koyayım ben.
Onu da mı koydun? Peki.
Parmağım çıtladı.
Parmağı çıtladı. Burada oyuncaklar mı var? Elmira.
Ya hayır, almayalım ben.
Alma tabii ki.
Oynayalım.
Esila, sen ne oynuyorsun burada?
Blok.
Blok oyunu oynuyor.
Hadi yap, devam.
Hadi.
Ben bu çok.
Hadi çabuk çabuk kaldır onları çabuk. Bir sürü oyuncak vardı. Sen ne yapıyorsun bu kadar oyuncağı Elmira ya?
Çöpe atıyorum.
Çöpe atıyorsun. Evet. Ha, neresi çöp?
Burası.
Ha, o senin çöp. Orası çöp değil bir kere.
<laughs> Ya.
Hadi. Aa, Esila da aldı. Tamam. O da aldı.
Olmaz.
Aldı oyuncağı. Saklıyor.
Ya hayır.
<laughs> Tamam, bırak alsın, o da alsın.
Hayır, hayır, onda kaldı bu.
Esila. Hadi Esila'nın en sevdiği oyuncak hangisi ablası? O alsın. Hadi sen de al. Hıp hızlı. En çok kim alacak?
Diş alsın.
Gudiş.
Diş.
Onu istemiyoruz. Tamam, sen al sen. Tamam.